Evet, merhaba arkadaşlar. Bu hafta <clears throat> eee, geçen pazar günü uyguladığım, eee, yani üç gün önce uyguladım eee VarroRed uygulamasından eee, şimdi bugün çekmece kontrolü yapacağım. Eee, bu sene varroa yükü aşırı. Eee, şöyle ortadan bir kovan seçelim. Mesela şuradan başlayalım. Evet. Uf, muazzam bir eee varroa dökümü olmuş. Evet. Yani gördüğünüz gibi eee, çok yoğun bir varroa var. Bu sene görüyor musunuz bilmiyorum. Yoğun bir varroa dökümü olmuş. Eee, yani üç günde döktüğü varroa baya yoğun. E şimdi ben bir e, bir parti daha e, yapacağım. E, VarroRed. E, uygulama esnasında e, bir video daha çekeceğim. Bu videoya ek olacak. Ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.